Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Her zamanki gibi civcivlere haşlanmış yumurta getirdim. Aşağıda iki tane Eylül burnunu akmaya başlamıştı. Onları ayırdım, iğnesini vurdum, tedavisini yapıyorum. Bu gürk işinin, civciv işinin özellikle Hint alanında fazlası insanı yoruyor. Yani bunun farkındaydım zaten de. Özellikle böyle benim gibi dışarıdan gidip gelerek bu işi yapıyorsanız hakikaten zor. Şimdi bunu zaten diyenler vardı arkadaşlardan. Ya fazla yapma, seni yorar, bu işten soğursun gibi. Kanalı takip edenler, önceki videolarımızı izleyenler bilirler. Yani ben bu sene kendi kanattığımı oluşturmak için, elimdeki damızlıkların uyumunu görmek için bu kadar gürk yatırdım. Ha, şimdi bir tane daha yatıyor. Yatmıyor da yani yumurtası birikiyor. Seneye arkadaşlar bunların durumunu gördükten sonra ona göre bir planlama yapıp öyle devam edeceğim. Hani zaman kaybetmek istemedim açıkçası. Bir an önce hangi eşleme en iyi uyumu sağlamış onu görmek istedim. O yüzden şartlar böyle gerektirdiği için böyle yaptım. Yoksa normalde o kadar gürk yatırmam. Yani bu sene 6. olacak. 5 tane gürk yatırdık, çıkardık Eylül'lerle beraber. 6. olacak. Seneye gönlümden geçen 3 tane gürk yatırmak. Şimdi o da nasıl olacak? Oğlum sen de mi ishalsin ya? Niye cıvık yapıyor bu? O da nasıl olacak arkadaşlar? Kafamda planlamayı da yaptım sayılır. Şimdi bu 2500 grubunda hiç horoz çıkmadı. Bir tane çıktı. Onun da kafası açıldı. Ama çok güzel bir kanattı. Bunların 2500'ün kızlarından bir tanesiyle bu yeni gelen 2600 patçıyı eşlemeyi düşünüyorum. Bir tane eşlemem o olacak. Çünkü ikisi de güzel, sistemli hayvanlar. Elleri de iyiydi. Güzel bir uyum olacağını düşünüyorum. Başka beyazla, bu da bir koku oluşmuş bu arada. Niye böyle ağır kokmuş burası? Cam da açık ama. Beyaz horozla şu Recai abiden gelen Bolulu Feri'yi eşlemeyi düşünüyorum seneye. Çünkü her ikisi de güzel taş kullanıyor. Beyaz da öyle, o Feri'nin soyu da öyle. Yine o Feri'nin soyu taşını tırnağını çok güzel kullanan hayvanlar. Karşıya ciddi etki eden hayvanlar.
Onun da benzer de sistemler olduğu için beyazın o dik duruşunu bozmayacağını düşünüyorum. Bir eşlemem de o olacak. Allah izin verirse. Tabii bunlar planlamalar. Geriye bir tane kalıyor. O bir taneyi de bu yıl yaptığım eşlemelerden şimdi Bolulu horoz var. Kocaman var. Kocaman bizde değil ama bizde yani fark etmiyor. Ya bunu da çok beğeniyorum ha. Kocaman var. Başka ne var? Beyaz var. İşte hepsini eşledik ya. Bu eşlemelerden en güzel uyan hangisi olursa sonucu gördükten sonra ona göre sabit bir kanatta olarak tutacağım. Yani bir tane sabit kanatta olacak. Kendime belirlediğim. Bozmadan onunla devam etmeyi düşünüyorum. Bir veya iki tane. Bir tane de her sene hani yenilik, üstüne bir şeyler koyma amaçlı eşleme yapmayı düşünüyorum. Bunlar hep düşünceler, hayaller, planlar. Olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Bakıp göreceğiz. Yani niyetim o. İşin özünde bir gürk, yani bir sabit kanatta oluşturmak garanti. Bozmadan devam etmek. Bir tane de yenilik yaparak devam etmek. Bakalım. Planlar yapıyoruz. Hayvanlarda bir cıvık kaka var. Dışkı var. Bunlara ben toplu olarak ilaç vermem lazım. Şimdi şu şeye geçelim. Ya bakın. Yaptığım tedavi de şu arkadaşlar. Burnu akanlara. Bunlar artık büyüdüler. 1 milime yakın. Tam 1 milim olmasa da linkospektini iğne vuruyorum. Gözüne ve burnuna Gente gaz damlası gaz diyorum. Göz damlası damlatıyorum. Gaz nereden çıktı ya? Bir de burnuna Vicks krem sürüyorum. Rahatlatıyor, açıyor. Geçen sefer olduğunda bu şekilde, o zaman çok şeydi. Hemen hepsinde vardı. O şekilde sorunu çözdük. Şimdi fark edince hemen müdahale ederim. Yayılmadan sorunu çözeriz. Şu civcivlere bakalım aşağıya. İnşallah korktuğum olmamıştır. Yani bu arkadaşın civcivi çok şey demiştim. Dünkü videodan hatırlarsınız. Ta ilk baştan beri bir zayıf, çelimsiz bir hayvandı. Durgundu bir de. Mesela kutuda dururken bile sürekli böyle cik cik edip duruyordu. Ölmüş olabilir. O tabloyla karşılaşabiliriz. Evet. Evet. Aynen dediğim gibi olmuş. Gel bakalım gel. Ya size bunu ben neyle vereceğim ya? Azıcık şurayı temizleyelim gel. Ay maşallah hareketlisiniz. Gel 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 gel. Maşallah sübhanallah maşallah maşallah.
Evet arkadaşlar, arkadaşın civcivi ölmüş. Maalesef tabii ki üzüldüm. Yani üzülüyoruz ama arkadaşlar zayıf olanlar hayata tutunamıyor. Ne yapalım? Yani bu benimkilerden bir gün önce çıkmıştı. Ve şeydi. Bir gün önce çıkmasına rağmen böyle cansız şey bir hayvandı. Küçük küçük geldi bana. Hatta bir arkadaşı dedim ya bu civciv niye bu kadar küçük? Dedi ya yumurtası küçüktür. Küçük yumurtadan küçük civciv çıkmıştır. Sonra dur az dur. Akşam kutuyu aldım. Hani ilk akşam diğer yumurtalar çıksın diye. Kutuda da böyle hepsi yatıyordu sıcakta. Ama o şu hayvan, ölen hayvan arkadaşın civcivi. O yatmıyordu. Sürekli böyle bir ciyak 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 böyle bir dolaşır gibi. Gözü kapanıyordu. Dün halsizdi, bugün de gitmiş. Evet ya fazlası iş değil. Bunun fazlası gerçekten yorucu. Benim gibiyseniz hep yorucu. Gel git gel git sürekli hakikaten sıkıntı. Bunu da atalım artık. Ne yapalım? Nasibi yokmuş hayvanın. Lan civcivi mi yiyeceksin? Dur. Bunlara bakıyorum arkadaşlar. Maşallah eksik etmeyelim. Sizden ricam bu. Zor bir şey değil. Bir maşallah yazalım. Hem kanal için hem hayvanlar için. Yani kimse bu kadar uzun uzun çekip paylaşmıyor hayvanını. Herkes paylaşıyor ama ben olduğu gibi paylaşıyorum. Sizler de görün, izleyin diye. Hani sizden ricam arkadaşlar bir maşallah yazalım ya. Bu kadar zor bir şey değil. Ben şunu da yapmıyorum ya, abone olun, şunu yazın, bunu yazın, işte beğeni atın. Böyle bir şey de benden duymazsınız. Ama hayvanların sağlığı için bir maşallah yazalım. Hem de kanalın gidişatı için. Suyunu değiştireceğim ben bunun. Şimdi ben şu videoyu bir durdurayım. Bu hasta hayvan demiştim iki tane. Başka var mı? Kızım. Ay maşallah. Bunu Ahmet Sevimli'ye göndereceğiz. Bu iki tane. Birini Ahmet Sevimli'ye göndereceğiz. Buradan da selamlarımı iletiyorum. Lan sen de çok tatlısın ha. Of. Çiçek çiçek. Koyu küllü. Bunu da çok seviyorum ha. Duracaklar arasında. Göz, kaş. Her şey çok beğendiğim yapıda. Bakın dışkıya bakın. Bunlara ben bir parazit ilacı vereyim. Görüyor musunuz? Sümüksü. Oluyor ya. Ne yaparsak yapalım oluyor yani. Bilmiyorum, belki bende hata vardır. Bakım noktasında. Burada yumurta yok. Burada ne var? Yok, bu gür olmaz. Olmasın da. Olursa da soğuturum. Zonguldaklı burada yatıyor. Ha arkadaşlar şeyi göstereyim size. İki tane hasta hayvanımı. Dur bakalım. Ulan bir günde sizin burnunuzun akıntısı geçmiş mi? Vay canına. Çok güzel. Ama yine iğne vuracağım. Bunlar şimdi aç susuzdur. Bunları ben dışarı salayım. Şunların iğnesini vurayım. İlacını vereyim. Göz damlasını. Videoya öyle devam edelim.
Evet, o iki hasta hayvanın tedavisini yaptım. İğnesini vurdum arkadaşlar. Damlasını damlattım. Bu arada hani bilirsiniz zaten de mesela şu damla olayını burnuna da damlatıyorum ya. Şimdi hayvan eğer iyileşiyorsa, iyileşmişse ya da burnuna damla damlattığınızda, kafayı kaldırdığınızda damla hemen çekiliyor. Nefes alınca, ağzını kapatınca damla çekiliyor. Eğer iyileşmemişse, hala burnu tıkalıysa o burnuna damlattığınız damla, tam video çekerken bir şeye bastım herhalde, kapanmış. Eğer arkadaşlar iyileşmediyse o burnuna damlattığınız damla çekilmiyor. Su kalıyor orada damla. Şey gibi yani, tıkalı lavabo gibi. Aynen ona benziyor. Ben şimdi geçeyim. Buradaki işi bitirdik. Diğer tarafa geçelim. Civcivlerin şeyini verelim. Yumurtasını, su kaplarını temizleyeyim bir de. <coughs> Evet, maviciler dışarıda geziyor. Video çok uzun olmayacak. Yan tarafta ağaç motoruyla ağaç kesilecek. O yüzden kısa tutmak gerekiyor. Birazdan burada vaz vaz sesten bir şey anlamayız. Yumurtladın mı kızım sen? Maşallah. Kaç oldu? 6 mı oldu? Yok. 5, 6, 7 oldu. Kızım aferin sana. Sen niye folluğa yumurtlamıyorsun artık ya? He? Niye dışarı yumurtluyorsun? Seni şöyle bırakalım. Evet, motor başladı. Belki de çok ses gelmez. Bakalım ya. İdare edin arkadaşlar artık. Bunlar yemi olduğu gibi dökmüş. Kaldırdık. Mavicimizin birisi burada. Yumurtluyor maşallah. Arkadaşlar ne diyordum? Fazlası zor. Benim için zor. Bu sene zorunluluktan böyle fazla gürk yatırdım. Seneye böyle olmayacak. Seneye 3 gürk Allah nasip ederse. Aa, kirletmişler bu kabı ya. Bu kabı kirletmişler. Elimle şöyle temizleyebildiğim kadar temizliyorum da. Çok da sağlıklı olmuyor arkadaşlar. Birazcık temizleyeyim şöyle. Neyse, olduğu kadar. Tavuklar da var. Tavuklardan da şeyi bırakamıyorum. Dur dur, atlama atlama dur. Dur atlama dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım dur. Geliyor yumurtanız. Yumurtanız geliyor.
Bunlara bugün şey daha aldım. Arkadaşlar 2 koli yumurta bitti. Yani 60 yumurta. Gerçi bunun bir 4-5 tanesini şey yedi ama hasta hayvana verdik. İki grup 60 yumurtayı bitirdi. Şimdi yine aldım. Bir koli daha, 30'lu yumurta daha aldım. İndirime girmiş. İri yumurta 85 lira. Bana göre güzel. Uygun yani. Ya arkadaşlar fazlası zor. Benim gibi olanlar bakımından zor. Ha şimdi diyeceksiniz ya bunu sen bilmiyor muydun? Biliyorum. Biliyorum ama az önce anlattım videonun başında. Yani görmem lazımdı. Eşlemeleri görmem lazımdı. Ondan sonra 3 gürk olacak. Onunla devam edeceğiz. Şunu da temizleyelim. Evet bunlar hep bir şey. Dur atlama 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 atlama. Atlama dur, dışarıda tavuklar var dur. Dur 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 al. Bu elimi yiyorlar bak şunlara bak şunlara bak. Tamam tamam geldi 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 geldi. Lan hiçbir şey yememiş gibiler ya. Vallahi hiçbir şey maşallah da. Hiçbir şey yememiş gibiler. Sanki günlerdir aç gibi. Al bunu da verelim alın. Hadi bismillah. Açamıyorum kapıyı, açtığım zaman bunlar fırlıyor dışarı. Hadi bunu da verelim. Ya hastalığı ne diyordum arkadaşlar? Fazlası zor. Normal köy tavuğu gibi değil ki. Bunlar kapışıyorlar. Bilmem ne oluyor. Onları ayır. Kafası açılıyor, gözü açılıyor. İşte yani zor, zor bir şey. Fazlası işte değil. Bana kalırsa bunun fazlasını yapmanın mantığı da yok. Ha, niye yapıyorsun diyeceksiniz. Sebebim belli. Kanattığını oluşturmak. Anne baba hakkı vereceklerimler var bunların içinden. Kanattımı bir oluşturayım. İnşallah. Allah nasip ederse. Ondan sonra senede 3 kürkle devam edeceğiz arkadaşlar. Gönlümüzden geçen bu. Bu arada dikkat ediyorum. Kanalın belli bir sabit izleyici kitlesi oluştu. Yani mesela röportajlara gidiyorum. Ha, onlar izleniyor. Ben de seviyorum onları. Bakıyorum 2500 izlenmiş röportaj. Ya kendim şurada normal kendi hayvanlarımı çekiyorum. Bana göre çok farklı bir şey değil. Yani standart bir video gibi geliyor. Bakıyorum o da 2000'e yaklaşmış. 1800 izlenmiş. Demek ki sabit bir ağaç motoru sesinden bağırarak konuşuyorum. Rahatsız edici olabilir, kusura bakmayın. Demek ki sabit bir izleyici kitlemiz oluşmuş. Onu görüyorum ben.
Gel bakalım oğlum gel. Yarasın benim oğluma. Ha, buna sürekli yumurta vermeyeceğim arkadaşlar. Fazlası iyi gelmez. Ben şimdi biraz zayıf gördüğüm için hayvan zayıflamış. O yüzden böyle yumurta veriyorum. Sürekli yumurta vermeyeceğim tabii ki. Yalnız yumurtayı verdikten sonra geçen baktım böyle bayağı horoz gibi hareketler yaptı. Adam horoz hareketleri yaptı. Kabardı mabardı döndü. Enerjiyi bulunca coşuyorlar demek ki. Vallahi şu motor sesinden de nefret ettim. Eminim siz de nefret ettiniz. Maşallah oğluma. Videoyu bitireceğim. Burada kalmayacağım fazla. Çok soğuk hava. O yüzden motora rağmen çekmeye devam ediyorum. Motor sesine rağmen. Oğlum. Maşallah benim oğluma. Maşallah sübhanallah. Seviyoruz seni. Senin yavruların gelecek. Hadi bakalım. Nasip olursa. Patçı. Aslan patçı. Bundaki sistemi tertibe de hayranım ya. Fizik olarak da en beğenilen horoz bu oldu. Tüm yorumlarda. Bu da alakanat. Alakanat da çok sevdim ama yok abi yok, böyle alttan alttan boğuşursan rakip tependen inmez yani. Olacak olan o. Olmuyor ya. Tamam alttan boğuşur gibi yapabilirsin ama sistem yaparsın. Öyle boş boş dolaşıp durursan hiçbir işe yaramaz. Neyse sağlık olsun. Onun da yeteneği o kadar. Oğlum. Hay maşallah maşallah. Gel gel gel. Elimde yumurta şey ya. Gel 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 gel. Oyununu severim senin. Oyununu severim senin. Gel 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 gel. Maşallah. Bir de buraya bakalım. Bolulum. Aslan bolulum. Recai abinin hediyesi. Evet arkadaşlar, ben burada bitireceğim. Ben de sıkıldım. Siz de sıkılmışsınızdır bu sesten. Yeterli zaten. Özetle ne dedik? Fazlası zor dedik. Fazlasıyla uğraşmak zor. Bu sene şartlar böyle gerektirdi. Seneye inşallah 3 gürkle devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar.